Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar. Bugün oğlaklarımız da davarda. Daha doğrusu birkaç gündür katıyoruz ama sabah katmıyorduk. Artık yavaş yavaş sabahlarda katacağız. Bakalım bugün bizi ne gibi zorluklar bekliyor. Kuşluğa gideceğiz. Hayırlısı. Evet. Oğlaklarımız yavaş yavaş ortama uyum sağlıyor arkadaşlar. Allah'a şükür yaprağımız çıktı artık. Fazla yorulmuyoruz. Daha da güzel olacak inşallah. Yine şöyle aynı mevkiye geldik. Fakat e, oğlaklarımızın bir alışma süreci var. O süreç bitene kadar çok daha dikkatli olmamız lazım. Tabi daha köyde nereden baksanız bir yirmiye yakın oğlak var. Onların sonradan olanlar, bazıları güçsüz kalanlar falan. Zamanla zamanla arkadaşlar inşallah yavrularımız uyum sağladıkça bizim için her şey daha güzel olmuş olacak. Gördüğünüz gibi ot var artık arkadaşlar. Tabi şimdi bunlar sıcakta uyuyup kalabiliyorlar. Ayrılabilirler. Şu anda bir sürü içgüdüleri çok fazla yok. O yüzden elimizden geldiği kadar dikkat etmemiz lazım. Ne oldu? Ne oldu? Anneni mi kaybettin? Şimdi arkadaşlar az önce de bahsettim. Yavruların daha güçlenmesi lazım. Bacakları açılacak. Şöyle bir hafta falan gelseler tamamdır. Olay basit. Artık zaten isteseniz de tutamazsınız bir hafta sonra. Onun haricinde şu anda çakalların, yani bir tilkinin bile çok basit bir şekilde avlayabileceği düzeydeler. Bizim için ne kadar dikkatli olursak bu süreçte o kadar iyi. Yavru kaybetme olayı olabilir. Oluyor da zaten bunlar. Bakalım inşallah bu yılı bu konuda sıkıntısız bir şekilde atlatabiliriz. Bu arada bizim itler yine bir şeyin peşine gittiler ama neyin peşine gittiler bilmiyorum ormanda arkadaşlar. Çünkü dayı da yavrular da yaklaşık bir on beş dakikadır yok. Davarımızın biraz üst taraftan geliyor. Bakalım nereye gittiler. İşte ormanda biraz bu sorun olabiliyor. Göremiyoruz. İnşallah sağ salim gelirler diye düşünüyorum.
Evet, aslanlar geliyor. Arkada kalanları toplayıp geliyorlar. Yine bir yere girmişler. Bir şey de kovalamışlar. Oğlum! Nereden geliyorsunuz böyle? Şunlara bak ya. Öküz eşi misiniz lan siz? Aslanlarım. Oğlum ah. Oğlum ah. Maşallah, maşallah, maşallah. Sizin şöyle duruşunuza hastayım be. Arkadaşlar bir maşallah eksik etmeyelim. Dayı gelmedi daha. Bakalım dayı nerelerde. Evet arkadaşlar, ortamın bariz bir şekilde yeşillendiğini siz de farkındasınız. Baharın geldiğini. Yani sabrettiler. Dişlerini sıktılar. Kemer sıktılar daha doğrusu. Kışı atlattık çok şükür sağ salim, herhangi bir ölüm kalım olmadan. Ee, oğlaklarımızda da herhangi bir sorun olmadı. Allah'a binlerce kez şükürler olsun. Çünkü ishalden ölen çoğu abimizin ishalden ölen oğlağı vardı arkadaşlar. Herhangi bir şekilde bizim şeytan kulağına öyle bir sorunumuz olmadı. Şükürler olsun. Yani artık bundan sonra bizim için her şey daha çok kolay olacak. İnşallah oğlaklarımız da sürüye adapte olduktan sonra davar gütmesi bizim için artık her şeyden daha kolay olacak. Yaşlı kurt geliyor, yaşlı kurt. Yorgun ve bitkin. Bu da suya yatmış. Sanki kangal değil de akbaş gibi oldu. Arkadaşlar, işin gerçeği şöyle bir durum var. Ben de var acayip derecede boşluyorum. Bakın bizim köpeklerimiz iyi olmasa emin olun kurt bizim sürüden elini kolunu sallayarak geçi alır yani. Çok rahat bir şekilde alır. Köpeklerimizin bur burada muhteşem bir performansı var. Her ne kadar böyle ana ana gösteremesem bile. Bakın dayı da yorulmuş. Yine bir şey kovaladılar, geldiler. Ama E, denk gelmiyor. Nasip olmuyor. Bazı şeyleri gösteremiyoruz. Fakat ormanda sürekli bir şeyleri kovalıyorlar. Yani sürekli sürüyü koruyorlar. Yani şunların her kovaladığı canlıyı zaten size gösterme şansım olsa emin olun olay çok farklı bir yere gelir yani. Ama nasip olduğu sürece, Allah nasip ettiği sürece elime fırsatlar geldiğinde zaten ben e, gösterme taraftarıyım. Kısa bir şekilde de olsa bütün olaylarını, yaşadıkları, yaptıkları bütün vukuatları sizlere göstereceğim. Yani kimse de bu konuda hani niye gösteriyorsun, niye elinde kamera var, niye ayırmıyorsun, niye öylesin, niye böylesin boşa demesin. Ben göstereceğim arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yani göstermek zorundayım. Bakın az önce bir şey kovaladılar yine. Bu sefer gösteremedik mesela, ne olduğunu bilmiyoruz. Nasip olduğu sürece elime gelen fırsatları ben her zaman değerlendiririm. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Hebelen mantarlarının daha çok çıktığını söylüyorlar. Her sene buralarda oluyordu. Ama bakalım sizinle şöyle bir arayalım. Buralarda çok hebelen çıkıyordu ama nasip. Artık yağmur da yağdı. Çıkma olasılığı yüksek. Ama bilemeyiz. Ya şöyle kuytu köşelerde bir de acayip derecede kamufle olabiliyorlar arkadaşlar. Evet. Çok şükür bir tane bulduk. Bakın. Şunu alalım. Evet, bıçağımız olsaydı daha iyi olacaktı ama neyse, bıçak yok. Şöyle. Çok güzel de bir kokusu var. Ay. Evet arkadaşlar. Bu çamların altında genelde höbelen olur. Davarımız da gidiyor. Evet, evet, evet. Her sene bulduğum bir yer. Hay maşallah. İste istediğim, aradığım höbelenler bunlar arkadaşlar. Bakın. On numara bir höbelen daha. Maşallah. Evet, bir tane de burada varmış. Kırılmış ama olsun. Her sene buradan buluyoruz arkadaşlar. Bu kırılmış. Şöyle kaldırıp bakalım, başka yok. Evet, üç tane höbelen. Davar gitmeseydi daha fazla bulma şansımız vardı. Şuraya bakalım.
Buralarda yok. Bu tarlada sürekli her sene çıkıyor arkadaşlar. Ama işte yağmur falan önemli. Çok şükür yağmur da yağmaya başladı zaten. Bundan sonra yavaş yavaş gök gürledikçe höbören çıkacak. Buralarda bakın mesela buralarda da oluyordu. Daha buralarda henüz yok. Bu üç tane güzel. Bayağı da büyümüşler. Neyse şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar. Buz devrindeki kara hindiba. Yılın son çiçeği. <laughs> Ulan sit. Ne gülüyorum site var ya, her izlediğimde gülüyorum. Bu bir kara hindiba. Nasıl kara hindibaysa bu da. Sarı oğlum bu. Sarı hindiba o zaman bu. Allah Allah. Güzel bir çiçek. Kadınlar çiçektir, çiçek. O yüzden kadınları üzmeyelim. Bakın bu çiçektir. Çiçek. Evet arkadaşlar. Tilkiler iş başında. Bakın. Burada iki tane ayrı tavuk yenilmiş. Zaten köylüler bayağı bir şikayet ediyordu. Yaşlı nine, nineler tavuklarının kaybolduğuna dair. Tavukların tüyleri burada, burada yenmiş. Vay be, tilki çok demek. Onun haricinde aklıma gelmişken size bir şey göstereceğim. Şimdi onu görebilirsem. Annesinin yanında da muhtemelen. Evet, o oğlak annesinin yanında. Şuradan yaklaştırayım arkadaşlar bir saniye. Bakın. Arkadan gelen oğlağa dikkat edin. Tabi. Şu an maalesef ki orada bir seyis izin vermedi bu olaya. Şu siyah oğlak arkadaşlar. Bakın şimdi. Ulan sen niye gidiyorsun ya? Tamam. Şu. Arkadaşlar hafiften sekiyor bakın ön bacağı. Bu ne oldu? Onu söyleyeyim. Bu bir gün e, tam da ahırda bacağını artık bir şeye mi taktı? Yoksa e, başka büyük tekeler mi kalktı? Nasıl olursa bacağı bildiğiniz çıkmıştı arkadaşlar, ön bacağı. E, ve yani şöyle bir şey. Kırığa bir çözüm bulabiliyoruz ama hani genelde çıkığa bir çözüm maalesef ki hani bir e, röntgen mötgen çekilmediği sürece çok fazla onu profesyonel bir şekilde yerine yerleştirmeniz belki kırıktan daha kolay bir olay ama yerleştirmeniz çok mümkün değil. Ee, yani bu bizim çok başımıza gelen bir olay da olmadığı için tamam yıllardan beri bu işin içindeyiz ama Böyle çıkık işiyle fazla uğraşmamak. Tamam, kırıkları tedavi ediyoruz yani, onda sıkıntı yok. Her neyse. Şimdi imkansız gibi görünüyordu iyileşmesi. Çünkü veterinerlerde de, bizim ilçedeki veterinerlerde maalesef ki yeterli ekipman yok. Yani böyle röntgen çekeyim, işte şöyle yapayım böyle yapayım, hani bir olay olmadığı için veterinere götürseniz veterinerin de yapabileceği çok şey fazla bir şey yoktu. Maalesef ki bu durumlarda bizim insanlarımız üşengeç davranıyorlar. Genel olarak hani müdahale etmek yerine, iyileştirmek yerine e, onu kesmeyi, hani direkt keselim hem acı çekmesin kurtulsun falan modunda da. Bu çok yanlış bir şey arkadaşlar. Önce çözüm bulabilirsek çözümü bulacağız sonuna kadar. E işte hastalandı, bundan hayır gelmez, kes. Böyle bir şey e, doğru bir şey değil. Elinizden geldiği kadar yapabildiğiniz en iyi şekilde o canlıyı yaşatmaya çalışacaksınız. Ondan sonra artık hiçbir çare kalmaz. Yapacak bir şeyiniz yoktur. Hem hayvana eziyet oluyordur hem size eziyet oluyordur. O şekilde uyutabilirsiniz yani. En fazla bu olur. Onun haricinde çözmek, kesmek, yani arkadaşlar hani bir sorunu çözmeden direkt hemen yargısız infaz yaparak bu iyileşmez diyerek kesmek onu bir çözüm değil. Böyle olursa zaten ilerleyemezsiniz. Böyle olursa hayvancılık yapamazsınız. Öncelik çözüm bulmak. Biz de elimizden geleni yaptık. Bilmiyoruz, belki bizim yaptığımız tedaviden de kaynaklaştı ama e, maalesef ki biz uğraşmamıza rağmen çok fazla başarılı olamamıştık. Çünkü bacağı hala aynıydı. Yalnız tesadüfen aradan bir ay falan geçti. Bacağını bildiğiniz sürüyordu arkadaşlar yerde böyle. Nasıl oldu? Allah tarafından bir mucize oldu. Bacağı düzelmiş arkadaşlar. Yani hani inanın bilmiyoruz. Kırık falan muhabbeti değil. Kesinlikle kırık değildi. Çıkıktı. Bacağını hiç oynatamıyordu arkadaşlar. Kırık olsa mesela belli bir kısmı yani kalçadan çekiyor yani. Kürekten çekebiliyor bacağını kırık olsa. Ama bununki bildiğiniz yuvadan, o koltuktan çıkmıştı. Bacağını hiç oynatamıyordu. Ama yerine nasıl girdi inanın bilmiyordu arkadaşlar. Çok şükür ki bir anda biz de şok olduk. Çünkü bunu davara götürmüyorduk arkadaşlar. Yani ee, bacağı çıkık diye davara getirmiyorduk. Bir gün bunu arıyorum davarın içinde. Hani ayıracağım, davara gelemez bacağı çıkık diye. Lan bakıyorum bacağı çıkık oğlak yok. Yani hani e, çok da dikkat ettiğim bir oğlak değil. Oğlağın bacağı düzeldiği için <laughs> maalesef yani fark edemiyormuşum arkadaşlar. Sonra tesadüfen dedim lan baktım yok. Herhalde başka bir yerde dedim. Abim başka yere ayırıyor onu dedim herhalde. Davara çıkardığımızda baktım ki bunun olduğunu fark ettim. Çünkü sekiyordu. Ama çok şükür bacağı düzelmişti yani. Ufaktan bir sekme var. Yalnız e, o zamanla zamanla daha çok düzelecek ki e, bebeklerde nasıl kırık, çıkık daha çabuk toparlıyorsa oğlaklarda da aynı şekilde büyük keçiler oranla onların iyileşme olasılığı daha yüksek oluyor. Çünkü kemikler daha yeni gelişiyor arkadaşlar. Çok şükür onu kurtarmış olduk. Yoksa e, o şekilde büyüyüp yani bir çözüm bulamazsak maalesef ki Ee, sonu hüsranla bitebilirdi. Ama yine diyorum, bu bir çözüm değil arkadaşlar. En doğrusu sonuna kadar mücadele edip elinizden gelenin en iyisini e, yapmak. Evet, dayı reisimiz yatıyor. Oğlum, yoruldun mu? Arkadaşlarım, muhteşem bir karakter, muhteşem bir cesaret. Bu zamana kadar o kadar başına gelen olaylara rağmen hala yılmamış olması, hala cesaret deposu olması, hala bir hedef gördüğünde tereddütsüz arkasına bile bakmadan gitmesi, ilerleyen yaşı, azmi, vazgeçmemesi, hırsı, mükemmel bir köpek. İnşallah dayıdan yavru alacağız. Arkadaşlar, dayıdan yavru alacağız. Dün bir dişi için görüştüm. Çok da güzel bir dişi, çok da hoşuma gitti. Bu sürprizi de size verebilirim. Yakında çok güzel bir dişi gelebilir. Mükemmel bir yaşanmışlık. Zaten sorun burada. Başına o kadar olay gelmesine rağmen arkadaşlar hala yani en ufak bir şekilde korku yok. Yani ne tür köpek olursa olsun, ne tür canlı olursa olsun direkt gidiyor yani. Bu mükemmel bir şey. Yani bir köpeğin yılma olayı mesela vardır. Köpek yılar. İyi köpek değildir. Bir boğuşur, boğulur, ezilir, diş yer. Hemen geri adım atar en ufak bir kavgada. Dayı da hiçbir tereddüt yok. Her zaman en önden gidiyor. Her zaman elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor ve vazgeçmiyor. Şunu şu her defasında söylüyorum. beş altılı yaşlarında eğer ki elime gelmiş olsaydı arkadaşlar çatır çatır her gün bir ses gelirdi. Ama çok da zapt edemezdim. Başımda dolaşabilirdi yani. Yani şu zamanda bile bazen iş başa düştüğünde dayıyı tanıyamıyorum. Geçenki hırsını görmüşsünüzdür. Beni sal diyor ya köpek hani. O derece bir hırslı. Maşallah, inşallah nazar değmeden yavrularını junior dayıları göreriz de gözümüz arkada kalmaz. Vatana, millete güzel yavrularını yetiştirmek nasip olur. Vallahi bu şekilde arkadaşlar. Dayı anlatılmaz, dayı yaşanır. Bunu çok kez diyorum. Gerçekten anlatarak yani e, çözebileceğiniz köpekler değiller. Tamamen yaşamanız lazım. Hadi. Gel bak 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 bak. Bak. Sabahki anlattığım olay bu işte. Geride kaldığı zaman atla atla atla, bir şey olmaz, atla.
Oğlaklar geride kaldıkları zaman yolu sapıtabilirler. Dayı mükemmel bir köpek arkadaşlar. Anlatılmazı yaşanır. Bunu her zaman söylüyorum. Abartmıyorum. on iki yaşında bir köpekten ne beklersiniz yani? Hani ne verebilmesini, daha size ne yapmasını beklersiniz? Elinden gelen her şeyi yapıyor zaten köpek. Tabii ki de sağa sola yarakmasını, koşmasını, yavrulara yetişmesini çok fazla beklemeyin. Ama emin olun ayağı sağlam olsa onu da yapar yani bu yaşına rağmen yorulmadan onu da yapar arkadaşlar. Şimdi bu köpek on iki yaşında. Bir insanın köpeğin bir yaşı bir insanın on yaşına mütakip diyorlar, yani eşdeğer diyorlar. Eğer öyleyse bu köpek şu anda yüz yirmi yaşında arkadaşlar. yüz yirmi yaşında bir yaşlının ne halde olabileceğini siz düşünün. Hani ya yirmisini boş verin, yüz yaşında deyin. Ya da bir yirmi daha atın, seksen yaşında. Yani seksen yaşındaki bir yaşlının neler yapabileceğini bir gence göre siz empati kurarak yani daha kolay bir şekilde çözüme ulaşabilirsiniz. Dayı her zaman elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Bence fazlasıyla da kendini kanıtladı. Ki yıllardan beri de zaten dayı soyu kanıtlamıştır kendini. Ee, bir an önce yavru alacağız inşallah bakalım. Zaten çiftliğimize de geçtik, geçeceğiz, az kaldı. İnşallah bakalım arkadaşlar. Nasip diyoruz. Bundan sonrası. Artık yavaş yavaş köye doğru gidiyoruz. Köyümüze geldik. Kuşluğa gidiyoruz. Bugünlük videomuz böyle olsun. Şimdilik görüşürüz. Şimdilik size her zaman olduğu gibi en güzel yere Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.